Değerli yatırımcı arkadaşlar merhabalar. Sepet Sepet Hisse kanalına hoş geldiniz. Sektörün Efendileri serisinde puanlamada lider pozisyonda yer alıp en beğenmiş olduğum 4 şirketin incelemesiyle karşınızdayım. Bu şirketlerin aslında daha bebek pozisyonda olduğunu ve çok daha büyüme potansiyelli olduğunu düşündüğüm için özellikle bu 4 şirket üzerine duracağım. Öncelikle temel analizde hangi verileri puanladığımı şöyle sizlere hızlıca bahsetmek istiyorum. Arkasından da bu büyüme potansiyeli yüksek olup şu anda da ucuz kaldığını düşündüğüm bu 4 şirketin incelemesini gerçekleştireceğim. Öncelikle bir de beğeni hatırlatmasında bulunmak istiyorum. Beğenileriniz, yorumlarınız kanala güç katmaktadır. Esirgemeyin. Ben de bu sayede sizlerin geri dönüşleri ışığında daha iyi içerikler için gayrete devam edeceğim. Evet, öncelikle Sektörün Efendileri serisinde güncelleme yapmıştım. Bu güncelleme neticesinde artık şirketlerin halka açıklık seviyelerine yine puanlama yapıyorum. Öz kaynak karlılığına, net kar marjına, brüt kar marjı, FAVÖK marjı, yıllık net kar değişimi, yıllık FAVÖK değişimi, yıllık satışlarındaki değişim ki bu bölümü çok çok önemsiyorum. Satış varsa yani bir dönem net karlar kötü gelebilir vesaireler ama önemli olan bir iş var mı? Yani bir bereket, bir artak var mı satışlarda? Bu çok çok önemsemiş olduğum bir veridir. Satış düşüp veya satış stabil kalıp net kar yükseldiğinde geçici olabiliyor. O dönemlerdeki FK'lar biraz daha şüpheli yaklaşımda bulunuyorum. Uzatmayayım. Satış noktasını çok çok önemsiyorum. Yine cari oran birinin üzerindeki şirketler yüksek puan alıyorlar. Sektör zaten cari oran yönünden güzelmiş. 3,21 ortalama gösteriyor. Finansal borcuna yine puan veriyorum. Böyle banka borçları yüksek mi? Borçların içerisindeki oranı ne? Yüksek olan şirket mesela Karel'de yüksekmiş. Buradan puan kırılıyor mesela. Yine temettü verimlilikleri, yatırım oranlarına yıllık zirveden ne kadar düştüğü önemli. Yani şirketin zirveden düşüş miktarı itibariyle tekrar zikzaklama anlamında eski zirve seviyesine tekrar atakları bir potansiyel teşkil eder. Buraya bir puan vermekteyim. Peki dibe yakınlık anlamında yani yılın en dip seviyesindeki seviyeye de yine yakın olmasına da yine puan vermekteyim. Evet, biraz uzattım bu bölümü ama puanlama noktalarını bahsetmek istedim. Yazılım bilişim sektöründe lider sırada yer alan şirket PC İletişim arkadaşlar, birçok kez incelemesinde gerçekleştirmiştim. Özellikle çok sert fiyatına düşüş 51 lira 70 kuruştan böyle 26 küsür liralara düşünce hemen bir incelemesini yayınlamıştım. Çünkü bu düşüşle beraber piyasa defter ortalaması çok çok aşağılara, bakın halka arzından sonraki seviyelerin bile altına düştü. Pozisyonlara geldi PC İletişim'in piyasa defter ortalaması.
Kaldı ki kazançlılık var ama küçücük bir şirket olduğundan dolayı fiyatlarıyla rahat oynuyorlar. Bu noktada hani birilerinin malınıza değer biçmesiyle yaklaşımda bulunmamanız lazım. Yoksa çok psikolojinizi bozarlar. Çünkü küçücük bir şirket. Bakın 437 milyon öz sermayeye sahip. Bu tarz şirketlerde zaten böyle yüklü bir miktarda sepette yer alamaz. Bu uyarıda da bulunmak istiyorum. Sepette böyle öz sermayeleri küçük şirketler küçük böyle hani kumbaralık gibi düşünecek şeklinde yer almasında fayda olacaktır. Tekniğine şöyle gireceğiz ama öncelikle şöyle temelde şirket neler yapmış? Satışları geçen sene göre %74 artmış. 3 bilançonun toplamı geçen senenin 3 bilançosuna göre. Net kar %192 artıyor. FAVÖK yani esas faaliyetinden kazançlılık %176 artmış. Şirket harıl harıl kazanç satış yaptığını görüyoruz. Kısa vadeli borcu fazla olan bir şirket. Baktığımızda cari oranı 1,17 karşılayabiliyor. Bu durumu. Fiili dolaşım oranı da %37. Yine güzel bir halka açıklık oranı var. Düşük sayılır pozisyonda. Fiyat bölü kazancına baktığımızda ise 5,71 seviyesini görüyoruz. Yani yatırmış olduğunuz miktar şirket 5 küsür yılda kazanıyor. Firma değeri bölü FAVÖK 4,14 bandında isteriz şirketlerden 6,36 ile çok çok güzel bir firma değeri bölü FAVÖK'te karşımıza çıkıyor. Hemen şöyle tekniğine bir daha bakalım. Şu anda hani bu özellikle bu sert düşüşü Ichimoku bulutu desteğine gelmişti. Tepkilerini beklemiştim. Aslında borsamız düşerken bu şirket hani bir tık daha yukarıda kalmış durumda. %20'lik gibi bir yükselişi söz konusu. Ama asıl trendler için Ichimoku bulutunun üstünde süreç lazım. Bu şu anda düşen trend içerisinde yine bir süre daha konsolide kalmasını bekliyorum. Bu videomda asıl amaç teknikte inceleme değil. Birçok şirketimiz teknikte negatif yöne geldi. PC iletişim şu anda negatif değil ama hani buluttan çıktığı rallileri görmek lazım. Erken bir pozisyon bulunuyor. Bunun haricinde haftalıktaki süreç hani Bollinger Bandı'nın üstü pozitif bölgede yer aldığını görüyoruz. Ichimoku bulutu da üstü. Trendi haftalıkta pozitif, yine aylıkta da pozitif. Bakın Bollinger orta bandı hep destek çalışmış. Yine desteğe yakın bir bölgede yer aldığını görüyoruz. Trend pozitif. Hatta 3 saatlik orta vadeli trendi bile pozitif. Ama hani borsa düzeltmesinde bu kısadaki pozitifliğin bir önemi yok. Şirketlerin çoğu nasibini alabiliyor düzeltme süreçlerinden. Şu anda PC iletişimle ilgili teknikteki durum bir süre daha konsolide bir dönem gelebilir. Arkasından ama temel verileri itibariyle güzel ataklarını beklemiş olduğum bir şirket. Evet, bir diğer şirkete geçebiliriz. Yine sektörün efendileri serisinde gıda ve içecek sektöründe temel verileri itibariyle birinci sırada çıkan Kütahya Şeker Fabrikalarını beğeniyorum. Güzel rally geldi. %100'lük bir rally geldikten sonra düzeltme yaptı şirket. Bakın şuralarda incelemesini yaptıktan sonra bir %100'lük bir rally verdi şirket. Bu bir düzeltme süreci. EMA 144 seviyesi desteğine geldi. Çok kıymetli bir destekte. Bunun bir altındaki zaten EMA 377. Yani benim şirketler için dibin dibi dediğim bir noktadaki seviyedir. Bunun altı da geliyor mu? Borsa bu arkadaşlar. Tek doğrusu yok ama temel veriler itibariyle güzel şirketlerinizde böyle düşüşler Kademeli fırsatları beraberinde getirmekte. Bakın piyasa defter ortalaması 4,5'lardan 1,79'lara geldi. Hatta bir dönem 8'lere yakın, öz sermayeden 8 kat primli olan şirket şu anda sadece %80 primli pozisyonda. İşte bu veriler güzeldir. Ve şirketin satışları geçen sene göre %164 arttığını görmekteyiz. FAVÖK %32 artmış. Net kar ise %16 artmış. Bu şirket biraz daha az artış var ama geçen sene büyük kazançlar olduğu için bu sene yakın kazançlar olsa bile FK bakın 6'larda. Firma değeri bölü FAVÖK 10,49. Çok güzel 4-14 bandı içerisinde. Piyasa defter ortalamasına zaten güzel demiştik. Halka açıklığı düşük seviyede %30. Kısa vadeli borcu yok denilecek kadar az. Cari oranı 3,81 ile göz kamaştırır pozisyonda. Kütahya Şeker Fabrikalarını beğendiğimi çok kez dile getiriyorum ama hani yani illaki güzel diye güzel kazanç sağlayacak diye bir mantık olamaz. Yoksa hani bizim burada her anlattığımız hususta hemen ralliler gelir olur. O da zaten tabiatın kuralına aykırı arkadaşlar. Ben temeli güçlü şirketleri anlatmaya gayret ediyorum. Anlatımlarımda tabii ki yatırım tavsiyesi olamaz. Kişisel görüşlerimi sizlere paylaşmaktayım. Haftalıktaki tekniğine baktığımızda bakın burada negatif bir dönemde olduğunu zaten görüyoruz. Günlükte güçlü destekti ama erken süreç var. Yani Ichimoku bulutunun üstü seviyeler 80 liraların üzeri, trendler için çok çok erken, bunu belirtmiş olalım. Güçlü destek seviyesi ise 54 lira 20 kuruş olarak görülüyor. Evet, üçüncü şirkete geçiyorum. İlaç ve sağlık sektöründe lider sırada yer alan şirket Deva Holding arkadaşlar. Temel verileri yine bu şirketin çok çok iyi durumda. Satışlar %104 artmış, FAVÖK %150 artmış, net kar %96 artmış durumda. Halka açıklığı çok çok düşük, %17 sadece. Fiyat bölü kazancı 7,5 yıl. Piyasa defter ortalaması 2,97. Firma değeri bölü FAVÖK 7. Çok güzel seviyeler olduğunu görüyoruz. Sektöründeki piyasa defter ortalaması 4,66'ymış. Sektörüne göre yine daha güzel bir seviyede piyasa defter ortalaması bulunuyor. Hemen şöyle bakalım şirketin bir bakın şurada bir bekletme süreci var. Güçlü Ichimoku bulutu desteğine gelmiş durumda. Şu anda güzel bir destek bölgesinde yer alıyor. Haftalıkta da yine güzel destek seviyesinde yer aldığını görüyoruz. Trendini bozmamış Deva Holding şu anda sadece günlükte ve haftalıkta destek almış pozisyonda duruyor Deva'nın. Evet, son sektör perakende ticaret sektöründe yer alan lider pozisyondaki şirket Kim Market. Birçok kez incelemesini yaptık. Yine burada zaten sektöründe en cazip olarak görülüyor. Mobiltel'de inceliyoruz. Yani olabildiğince temeli güçlü olan şirketleri incelemeye çalışıyorum. Bu da zaten anlatımları hani tutarlı kılmakta, birçok kez aynı şirketin incelemesini yapmamı sağlatıyor. Kim Market satışlarını %108 arttırmış, FAVÖK'ünü %154 arttıran, net karını ise %331 arttıran bir şirket. İnanılmaz hızla büyüyor. Perakende şirketler içerisinden fiyat bölü kazancı özellikle gıda perakende de 14'ler güzel seviyelerdir. Piyasa defter ortalaması bu sektördeki şirketlerde çok daha yukarıda. Hemen şöyle bakalım. Mesela BİMAŞ burada piyasa defter ortalaması 5.91. Bizim 5.44. Carrefour'sa zaten zararda şu anda. Migros 7.95'lerde. Hani bu sektör çok 7 olduğunu görmekteyiz. Sektörüne göre piyasa defter ortalaması çok çok aşağılarda. İşte bu şirket uzun vade için fırsatı da beraberinde getiriyor. Kısa vadeli borcu %44, cari oranı 1,19 karşılayabiliyor. Halka açıklıkta %27 düşük sayılır bir seviyede. Beğendiğim bir şirket. Pay geri alım süreci de bulunuyor. Şirketin en son Mayıs ayında almış. Bir süredir alım yapmıyor ama bir hedef de yok. Burada sadece şu anda 7 milyon 388 bin liralık alım yapmış. Geri alım oranına da etkisi %2'lerde olmuş. Yani hiç fena bir alım değilmiş buradaki alım miktarı. Ve süreç hala devam etmekte ve kendi ortalamasından fiyat sadece %27 yukarıdaymış. İşte bu da yine güzel bir veri olarak karşımıza çıkmakta. Evet, tekniğiyle videoyu tamamlayacağım. Umarım beğenmişsinizdir. Beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Ben de gayret ediyorum. Anlatımlarımı olabildiğince faydalı olabilmesi için seçici olmaya gayret etmekteyim. Kim Market'in rallilerini takip ettik. Özellikle şöyle EMA 377'nin altına sarktığı dönemlerde dipçi serilerinde de yayınlamıştım şirketi. Bir rally geldi ama hani bakın bu düşüş miktarı yine çok sert oldu. Yani Kim Market yolunda giderken böyle sert hareketler yapmadan olmayacağı belli. Yani çok daha volatilitesi yüksek bir şirket, tedirgin edici bir şirket duruyor. Hani temeli bu kadar güzelken tabii ki böyle al götürsünler de yapmıyorlar. Malı öyle hemen böyle altın tepside sunmak olmuyor arkadaşlar. Sabır etmeniz mutlaka önemli. Bu şirket içinde bu düşüş miktarları da yine temelini çok güzel hale getirdi. Bakın piyasa defter ortalaması 3'lerden 2.26'lara geldi. Bir dönem 7'leri görmüş bir şirket. Kıymetli. Bugün 3 katlık rally yapsa hiç öz sermaye değişmeden, yani şuradaki yükseliş hiç değişmeden eski temelindeki bulunan bir değere gelmiş olur şuralara. İşte bunlar güzel veriler. Bulunduğu yer itibariyle de EMA 377'ye yine yaklaştı. Haftalıkta EMA 55 desteğinde güzel bir bölgede yer alıyor. Burada güçlü desteği 6 lira 15 kuruş olduğunu düşünüyorum. Buraya belki çok kısa bir temas sonrası tekrar toparlamasını bekliyorum. Kim Market için. Çünkü haftalıktaki EMA 55 desteği çok güçlü olduğunu düşünmekteyim. Bu şekilde de bitiriyorum arkadaşlar. Umarım keyif almışsınızdır. Beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Destekleriniz kanala güç katıyor. Ben de elimden geldiğince gayrete devam edeceğim. Gelecek bir anlatımda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.